Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. yedinci bölümde karşınızdayım. Geçen bölümümüzde yirmi çarpı yirmilik bir ev yapmıştık. Şimdi tasarıma başlayacağız. Evin içi nasıl olacak? Onu yapacağız. İlk önce arkadaşlar pencere yapacağımız için cam gerekiyor. Onun için de bir yerden, bir yerlerden kum kazıp onları eri-, onu pişirmeniz gerekiyor. Ee, gördüğünüz gibi e, kumlar glass'a dönüşüyor, yani cama dönüşüyor. Kumları da e, su kenarlarında bulabilirsiniz. Genellikle suyun olduğu yerlerde oluyor kum. Ben daha önceden bulmuştum videoya başlamadan önce. Siz de bulduktan sonra bu şekilde eritebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ön kapıyı yaptım. Hemen kapımızı yerleştirelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi camlarımızı camlarımızı yerleştirmek için e, burayı kıralım. Evet, simetri, simetrik olması için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi sekiz birim var. Dördüncü ve beşinci birimleri kazıyorum. Kırıyorum. Bu şekilde. Aynı şekilde buradan da dördüncü ve beşinci birimleri kırıyorum. bir, iki, üç, dört. dört. Burası da beş. Arkadaşlar burayı da kırıyorum. Aynı şekilde buraya kapı yapmak istiyorsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar her, her yöne kapı yaparsanız e, girip çıkmak daha kolay olur. Yani eve yaklaştığınız zaman illa ön kapıda gir-, girmek zorunda kalmazsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynı şekilde buraya da bir kapı yapacağız. Ki girip çıkmak kolay olsun her yönden. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hızlı bir şekilde bu tarafların da camlarını yapalım. Dördüncü ve beşinci e, planksleri kırıyorsunuz. Burayı da kıralım hemen. Tabi illa bu şekilde ev yapmak zorunda değilsiniz. Ama benim, e, yirmi çarpı yirmi ve altı birim yükseklikte ev yapmamın bir nedeni var. E, üst üste iki sandık koymak için. E, ev ve kapı yaptıktan sonra göstereceğim. Bu arada akşam oldu. Hemen canavarlar doğmadan yatağımıza yatalım. Bu arada kumlarımız erimeye devam ediyor.
Evet, son bir yerimiz kaldı. Hemen orayı da kırıyorum. Hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar e, altı kapı lazım. Hemen altı kapı yapalım. Evet. Altı kapımızı yaptık. Kapılarımızı hızlı bir şekilde yerleştirelim. Evet arkadaşlar, dışarı doğru yerleştirmek istiyorsanız buradaki kenara bakacaksınız. Bakın. Bu şekilde. Ha, bu arada buraya pencere yapmamışız. Burayı da açalım. Her yönden dışarı bakabilirsiniz arkadaşlar. Her yere, her yere cam yaparak. Evet, eriyen camları al- alıyorum arkadaşlar. Ee, ya bu direkt, direkt bu şekilde yerleştirebilirsiniz camları. Gördüğünüz gibi. Ya da arkadaşlar ben bunu tavsiye etmiyorum. Ee, ince cam yerleştirin. İnce cam yapmak için de glassları, glassları bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Ve size glass pane veriyor on altı tane ince cam. Elde ettiğiniz ince camları yerleştirin bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, camları bu şekilde ince hale getirebilirsiniz. Hemen diğer diğerlerini de yerleştirelim. Bir on altılık daha glass pane yapmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, pencereleri de yaptık. Evin içine girelim. Gördüğünüz gibi simetrik gözüküyor. Ee, çatıya çıkmak içinse merdiven yaparak çıkabilirsiniz. Merdiven nasıl yapılıyor? Onu gösterelim. Sanırım bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, sırf çubuk mu, çubukmuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi merdiven yapıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar buraya yerleştiriyorum.
Ve çıkıyorum çatıya. Bu şekilde çıkabilirsiniz. <clears throat> Eğer çıktıktan sonra düşmemek için buraya çit yerleştirebilirsiniz bu şekilde. Bakın tekrar çıkacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çatıya çıktık. <clears throat> Şimdi sandık, sandıkları nasıl yerleştireceğiz? Çünkü depolamamız gerekiyor eşyalarımızı. Şimdi hemen olabildiğince sandık yapalım. Şimdilik sekiz tane yeterli olacaktır. Ben sadece nasıl yapıldığını, nasıl yerleştireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi araya da crafting table koyabilirsiniz. Crafting table, onun yanına da bir fırın. <clears throat> Ve hangi sandığa ne koy-, koyduğunuzu belirlemek içinse bu şekilde tabelalar yapıyorsunuz. Yani bu arada odun kalmamış. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi tabela bu şekilde yerleştirirseniz tabela yapılıyor. Mesela buraya diyelim yiyecekleri koyacaksınız. Buraya yiyecekler yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi açılıp kapanırken etkilemiyor. Mesela buraya da silahlarınızı koyacaksınız. Ha, silahlar yazıyorsunuz. Buraya da gereksizler. Gereksizler eşyalarınızı da buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde iç tasa-, tasarımı yapabilirsiniz. Zaten geniş, geniş bir alan. Ee, koltuk falan yapabilirsiniz. Ee, koltuk. Koltuğu da yapalım. İşte ilk önce merdiven yapıyorsunuz. Merdiven bu şekilde yapılıyor. Ee, koltuksa bu şekilde yapabilirsiniz. Koltuğa benziyor. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Minecraft videoları kanalıma abone olmayı unutmayın.